Değerli dostlar, bugün Ankara'nın Yenimahalle ilçesinde bulunan Yakacık Kurban Pazarı'na geldim. Kesimhanenin önündeyim. Sizler için fiyat araştırması yapacağım. 26 Mayıs 2024 arkadaşlar. Kurban çadırları gelmeye başlıyordu. Kuruluyor. Olanlardan sizler için fiyat alacağım. İyi seyirler arkadaşlar. Kesimhanenin görüntüsü arkadaşlar. Arkada depolar var. Muhtemelen su kesildiği zaman kullanılmak üzere. Kesimhane hazır.
Bunlar mı abi? Yani direkt bunlara tek bir fiyat çekecek olursak bunların açılış fiyatı 110 liradan başlar.
110 liradan başlar.
Pazarlık payımız da var. Yani 110 diyoruz diye 110'dan aşağı düşmeyeceğiz diye bir şey yok. Bayağı bir düşüşümüz oluyor.
Burası 95 numaralı çadır değil mi abi?
96 abi.
96 lira diyoruz abi buna arkadaşlar. Şöyle çekelim.
Civarında.
Evet, 240 250. Evet, bu yanda var abi siyah danamız. Buna ne diyoruz? Tosunumuz, boğamız.
Abi buna 200 290 civarı, yani o fiyatlarla pazarlık payı da var.
200 190 diyor abimiz. Pazarlığımız var diyor. Bu ne kadar gelir abi bunun?
Abi 800.
800. 800. Buna ne dedik abi? Bunun fiyatı nedir abi?
Gelir. Evet abi?
Çok güzel.
Abi bu da 135 istiyoruz ona.
135. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Bu da 550-600 civarı geliyor.
Evet. Evet. Bu ne gelir abi?
Burada var.
Düvemiz. Bu da onunla aynı emsal mi?
Aynı.
Aynı.
Civarında gelir. Bunun fiyatı 80 bin liradan pazarlık.
80 bin lira. Yani sen aslında tam emeklilere özel bir kampanya senin burası.
Abi diyorum ya, bu pazarda en uygun fiyat bizde. Bizden mal alamayan başka yerden alamaz.
Evet. Merhaba değerli dostlar. Tolga kardeşimizin çadırına geldik. 96 numara. Selamünaleyküm. Hayırlı işler kardeşim.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa getirdiniz.
Abi şimdi bize şöyle mallarımızdan bahsedelim. Düveler var, tosunlarımız var. Bunlar kaç liradan başlıyor? Mesela kaç kilo gelir abi şu bizim düvemiz şuradaki?
Bu düve et olarak 300-320 kilo et gelir abi. Buna biz şu an 110 lira istiyoruz.
110 lira istiyoruz. Evet. Bakın abi.
En uygun fiyatlar da burada.
Evet, en uygun fiyatımız burada diyor. Tolga kardeşim iddialı. Bakalım şöyle diğer mallarımıza. Bu en iyisi biziz diyorsun yani. Bak bir tane daha var.
Aynen öyle.
O da bize bakıyor.
Evet abi, o da aynı zaten.
O da aynı.
Onlar birbirinin emsali.
İkiz gibi duruyorlar zaten.
Tabii.
Şu yandakine geçelim kardeşim. Buna ne diyorsun? Bu kaç kilo gelir aşağı yukarı?
Bu da aynı kilolar abi. 310-320 arası gelir. Buna da 115 diyoruz.
115 lira diyoruz. Arkadaşlar şöyle bakın. Tolga kardeşim 96 numaralı çadırda, Yakacık burası. Bir tane daha var. Bunlar sabah kahvaltısını yapıyorlar. Aman aman.
Abi, bu da 270 kilo arası bir et gelir. Buna 95 lira diyoruz.
95 lira diyoruz.
Tam kampanya kurbanlığı.
Tam bu, evet.
Kurbanlıkta bile kampanyamız mevcuttur.
Duyuyorsunuz arkadaşlar. 95 lira dedi abimiz.
İlk gelen kapar onu.
İlk gelen bugün zaten çadırlar kurulmaya başladı. Kuruluyor bazen. Şöyle bakabilirsiniz.
Tabii millet daha kurma aşamasında, biz indirdik. Müşterileri bekliyoruz.
Evet. Mesela şu danamıza ne diyoruz abi? Şu nasıl?
Buna 125 diyoruz abi. Bu da hiç olmazsa 280 kilo et verir kurbanda.
125. Tosun değil mi abi bu?
Tabii tosun.
Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Bu da bize poz veriyor. <laughs> Bunlar var.
Yani abi küçük, hepsi kapaklı.
Kapaklı değil mi abi mallarımız?
Hepsi zaten gelen müşterilere gösterilip veriyor. Hepsi ağzını açıyoruz.
Evet. Şimdi soruyorlar bazen abi uygundu diyorlar. Yani acaba kapaksız mıydı diyorlar. Biz diyoruz.
Çok uygunsa kapaksızdır abi.
<laughs>
Yani kimse bilmeden almasın. Küpeleri sorgulatsınlar.
Evet.
Ama aslında şu an küpede pek bir işe yaramıyor ama olsun.
Küpeler
Tabii tabii.
sorgulayabilirler de diyorsun. Burada var. Bu biraz, bu da mesela düvemiz.
Bu abi fırsat düvesi arayanlar için en uygun düve burada budur.
Evet. Bu.
Buna abi
Evet abi şu siyah düve,
ha, devam et, devam et.
siyah düvemizde kaldık.
Tolga, dağlar, Tolga, dağlar, Tolga. Dağlara bakarak ben geliyorum.
Evet kardeş, bu fırsat mı? Fırsat düvemiz herhalde.
Vallahi şu an şu çadırın en fırsat düvesi bu. Bunun emsali hiçbir yerde bulunmaz abi.
Abi bu bana küçük geldi. Kapağı atmış mı acaba?
Tabii bu kapaklıdır.
Görebiliyor muyuz?
Hani bunun emsalini satanlarda kapak pek bulunmuyor ama gel abi sana kameralarda da gösterelim.
Gel abi bir bakalım abi. Şimdi ben biraz şüphelendim. Kusura bakma. Şöyle bir bakalım. Aç açsın.
Kapağı atmış, biraz daha yaklaştır abi.
Kapağı atmış. Şöyle, evet. Evet abi.
Evet.
Bunu gördünüz arkadaşlar.
Kapağı atmış.
Abimiz diyor fırsat düvemiz diyor bu diyor. Buna ne dedik abi? Fiyatına ne dedik bunun?
Buna 85 istedik abi. Açılış fiyatımız. Büyük bir pazarlık payımız da var bu düve.
Evet. Evet.
Ortaya da attık ki herkes kapmasın diye.
<laughs> Evet. Ortada bakın. Şöyle şeyin ortasında, bütün düvelerin, tosunların ortasında kalıyor arkadaşlar. Fırsat düvemiz. Abimiz yardımcı olacak. Suat Pazar'da kanalını izledik geldik diyenlere ekstra indirimimiz olacak.
Vallahi inşallah öyle bir şey yaşarız. Yani daha da eğer öyle bir şey derlerse daha da büyük indirimlerimiz olur.
Bu. Evet abi şu yandakine geçelim abi. Bu aşağı yukarı ne gelir?
Geç. Vallahi abi biz bunu normalde indirmeyecektik. Bunu da avantaj düvesi olarak indirdik.
Evet. Bu da.
Bu da hiç olmazsa 240-250 kilo et verir.
Evet.
Buna da abi 92 lira istiyoruz. Şu an açılış fiyatımız.
92. 92 lira arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Bunlar hemen hemen aynı emsal gibi değil mi kardeş?
Tabi tabi.
Bunlar ne? Şu siyah bize bakan ne diyoruz abi buna?
Buna da 90 diyoruz abi. Yani buranın çoğu zaten fırsat düvesi gibi düşüyor.
90 lira.
Fırsat kurbanlığı gibi.
Evet.
Cidden çoğu yerde yok. Aynı emsallere adını vermeyeyim. Başka çadırlarda 110-120 lira istiyorlar.
Evet. Biz burada 90 lira diyoruz. Burada var şu. Bunlar aşağı yukarı ne gelir abi? Burada ekstra büyük olup farklı diyeceğim bir şey var mı?
Şu abi 300 gelmesi lazım. 300 gelir o.
300. Fiyatı ne olur?
280.
Ne olur bunlar?
Bunlar mı abi? Ya direkt bunlara tek bir fiyat çekecek olursak bunların açılış fiyatı 110 liradan başlar.
Ha. 110 liradan başlar.
Ha, pazarlık payımız da var. Yani 110 diyoruz diye 110'dan aşağı düşmeyeceğiz diye bir şey yok. Bayağı bir düşüşümüz oluyor.
Burası 95 numaralı çadır değil mi abi?
96 abi.
96 numaralı çadırımız arkadaşlar. Şöyle çekelim. Bizim asıl tosunlarımıza gelelim şimdi. Abi buna ne diyoruz? Bu aladanamıza.
Bu 6-7 kişilik kurbanlık abi. Hani bu küçük bütçeler için değil. Buna 145'ten fiyat açıyor.
145 dedi.
Tabii.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık bunun?
Abi bu 360-370 kilo et verir.
Evet, 360-370. Arkadaşlar şimdi bazı çadırlarda şey olduğu için tahta bak hayvanımız da ürkmüş yazık. Yeni yoldan geldiler. Yeni kamyonumuzdan indirildi. Yani biraz ürkek davranıyorlar. Fazla da üstlerine gitmeyelim. Bu ne kadar abi? Buna kaç kilo gelir aşağı yukarı?
Bu da 300 kilo et gelir abi. Buna da 120 liradan fiyat açılışı yapıyoruz.
120.
İnanın ki düveyle aynı para.
Doğru, şöyle baktım.
Tabii.
<laughs> Yani tosuna 120 lira dediniz. Çok güzel abi. Buna ne diyoruz abi? Bu aynı.
Bu da aynı abi.
Bu da aynı. Kilo ne gelir abi aşağı yukarı etleri?
Ya ikisi de aynı gelir abi. 300 kilo et verir.
Aynı. 300 kilo. Bak bu da bakıyor. Buna ne diyoruz abi? Bunun fiyatı ne olur bize?
Vallahi abi şimdi buna çok bir et diyemeyiz. Bu en fazla geleceği 230-240 kilo et gelir.
Evet.
Buna da 115 diyoruz.
115 lira dedik. Arkadaşlar çadır numarasını abimiz verdi. Abi sen bir telefon numarasını versen.
542 330 29 13.
29 13. Arkadaşlar bak bir tane burada her zaman abimizi bulabilirsiniz.
Her zaman telefonlarımız açık.
Burası Yakacık Kurban Pazarı'nda kendisi. Bir tane hörgüçlü boğamız var abi. Bu ne kadar? Bunun hörgücü var.
Buna 120 diyoruz abi.
<laughs> 120 lira dedik.
Bu da aynı para.
Şöyle bakın arkadaşlar.
Ama çok da yakışıklı bir dana.
Yakışıklı bak bak. Oo, nazar boncuğunu takmış üstüne. Öyle. Bu tarafa doğru daha da düşüyor gibi değil mi abi fiyatlarımız?
Bu tarafa doğru fiyat düşüyor olmuyor. Tabii bunun gibi aynı 120-125 arası gidiyor.
120, 125.
Ama
Abimizin danaları gördünüz arkadaşlar. 80'den başlıyor. 120, 125.
<laughs>
Aha bir tane daha bulduk. Bu ne? Bu da erkek danamız.
bu tabii onun o dişi, bu erkek versiyonu.
Bu diş. Evet. Buna ne diyoruz abi? Bu da bunun fiyatı 110'dan açılış.
Bunu da 110'dan açılış yapıyoruz. Bayağı bir uygulama indirimimiz olur. Tabii 110 ilk açılımımız.
İkramımız olacak. İlk açılış.
Pazarlık sünnettir.
Pazarlığımız sünnet. İnşallah bu çadıra gelen boş gitmeyecek. Öyle mi kardeşim?
İnşallah inşallah.
Ben onu
Tabii biz de bunu istiyoruz. Hani geleni boş çevirmemek lazım.
gel çevirmeyelim. Bura 2, 3, 4, En baştaki 6-7 kişiliğe kadar götürecek mallarım var dedi arkadaşımız.
Aynen öyle.
Şimdi şuralardan bunlar kaç abi? Bu da tosunumuz bak. O huysuz bak. İkisini üçünü o sert bir kurbanlık.
Tabii o sert bir kurbanlık, o sert adamların kurbanlığı.
Buna gelen sert pazarlık olacak sanki.
Tabii bunun pazarlığı çok sert olmalı.
Ne kadar abi bu bozdana?
Bu da 120 diyoruz abi.
Kaç abi?
120.
120 diyoruz. Arkadaşlar aşağı yukarı kurbanlıklar fiyatları böyle. Şu kahverengi mala ne diyoruz abi? Bu kaç kilo gelir yaklaşık?
Bu abi 260, 270 kilo et gelir. Buna da 125.
125 diyoruz.
Tabii.
Bir tane de bu kaldı. Şuna da bakalım.
Bu da ikinci büyük.
Aa, bu da ikinci büyük.
Bu da 6-7 kişilik bir dana.
Büyükler baş
Buna da abi 155 liradan açılış yapıyoruz. Tabii
155. Evet.
Abi sizde vayroz ya da kazma var mı?
Merhaba değerli dostlar. Bugün 129 numarada Ağrı mallarında Emin kardeşimin yanına geldim. Bizlere kaç kilo geldiğini, neler olduğunu bize anlatacak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hayırlı işler kardeşim, hoş bulduk. Kardeşim şu önde şu büyük malımız kaç kilo gelir, ne kadar fiyatı vardır abi? Bize bir söyleyebilir misin?
900 kilo.
900 kilo gelir. Kaç lira diyoruz abi buna?
Abi büyük 250-240 civarında.
Evet, 240-250. Evet, bu yanda var abi siyah danamız.
Evet.
Buna ne diyoruz? Tosunumuz, boğamız. Şöyle
Abi buna 200 290 civarı, yani o fiyatlarla pazarlık payı da var.
200, 190 diyor abimiz. Pazarlığımız var diyor. Bu ne kadar gelir abi bunun?
Bu abi 800.
800 kilo gelir. Evet abi. Çok güzel. Emin kardeşim. Bunlar da ağaç arkadaşlar. Yeni indikleri için biraz huysuz olabilir. Yerde yatanları kaldırmak istemiyoruz bu arada. Bu siyah da nedir abi? Hemen hemen aynı mı?
Abi 190. 190.
190, evet. Bu da 190.
O da 800 kilo eti var.
800 kilo da eti var. Evet arkadaşlar. Şuradan devam edelim o zaman sağdan. Bunlar aynı emsal mi abi? Bunlar nedir?
Evet evet abi.
Aynı.
100. 190.
190'dan başlıyor dedi abimiz. Pazarlık payımız var diyor. Suat Pazar'da kanalından geldim, izledim diyenlere ekramımız bol olacak değil mi kardeşim?
Evet.
Pazarlık sünnettir. Evet, şöyle geçiyoruz. Siyah danamıza ne dedik abi?
Buna abi 160 150 civarı abi.
150-160 diyor abimiz. Şöyle gidelim Emin kardeşim.
Bunlar da düve abi.
Bunlar düve. Bu da mı düve?
Bunlar büyük düvemiz.
Ha, bu da düve. Bu büyük ama.
Bunlar düve abi.
Bu ne kadar abi bunun fiyatı?
Abi onlar 150, 140.
140-150 civarında.
Bu üçü aynı.
Üçü de aynı. Şu siyahtan bakın arkadaşlar. Çok kaldırmak istemiyoruz ama kendisi kalktı. Şöyle.
Emin kardeşim şöyle yanında bir dur da sen bu boyuna bir bakalım şey olarak. Hani arkadaşlar da şöyle bazen görüyorsun 140-150 civarı dedi arkadaşlar şu üçüne. Şurada var bir küçüğümüz herhalde.
Evet, 3 tane küçük var abi burada.
Bunlara ne diyoruz abi? Bu 120-130 lira.
Abi bunlara 130-120 diyoruz.
Bunların kapakları 60 değil mi abi?
Evet, hepsi 60, full 60 abi. Yani kapakta sıkıntı yok.
Evet. Hep kapaksız malımız yok diyorsun.
Evet.
Ha, şu boz var bir tane. Bozumuz ne kadar abi?
Abi o 160-165 civarında veriyoruz abi.
Veriyorsunuz. Evet.
Evet.
Burası Yenimahalle Yakacık arkadaşlar. Şu yerde yatanımız var. Bu ne kadar abi?
O da 160-165 civarlarında şey yaparız.
Yardımcı oluruz diyorsunuz.
Evet, yardımcı oluruz.
Şurada var bir tane kahverengi malımız. Buna ne diyoruz abi?
Buna 160-155 arası ona veriyoruz.
Bunlar hemen hemen aynı o zaman. Aynı civarda yani emsal.
Evet, evet.
Şöyle baktığımız zaman. Şu da mı aynı abi? Şu yerde yatanımız.
O biraz farklı. 170 buna diyoruz abi.
Bu 170 diyoruz.
Bu çünkü farklı. Et.
Kaç kilo gelir abi aşağı yukarı?
Abi o en sana sadece et 700 kilo. 700 kilo.
700. Hay maşallah. Hay maşallah.
Küçük göründüğü için çünkü şey.
He, kaslı diyorsun.
He.
Kısa bacaklardan. Bu uzun bacak değil o zaman. Şu burada var bir tane siyahımız. Buna ne dedik abi?
170 vallahi abi, onun fiyatı da aynı bunun gibi.
170. Aynen. Adı aynı diyorsunuz.
Evet abi.
Arkadaşlar burası ağır malları. Emin kardeşim kendin büyüttün, besledin.
Evet abi. Yayla malıdır. Çok temiz eti var. Biz 20 yıldan beri kurban getiriyoruz.
Evet.
Müşterilerimiz de var yani. Müşteriler şimdi arıyor abi geldiniz mi? Ha geldiniz mi? Biz bugün de malı sabah indirdik saat 8.30'da. Sizi bekliyoruz.
Evet. Evet. İnşallah müşterilerimizi bekliyoruz diyor Emin kardeşimiz. Zaten bu Yakacık kurban çadırı yeni başladı arkadaşlar. 2 gündür. Yeni inmeye başladı mallar. Gördüğünüz gibi Emin kardeşimin malları büyükler var. Bakın şu baştakiler. Şu mesela şunu bakın. Şurada var. Büyükler başta arkadaşlar. Her bütçeye göre aşağı doğru iniyor. 200'den aşağı doğru 100, 180, 160, 190, 190 istiyor şu yerdekiler arkadaşlar.
180, 190. Biz buna 190, ikisine de 190 istiyoruz abi.
Bakın ikisi de birbirinin aynısı.
Aynısı.
Emin kardeşim telefon numaranı verir misin?
Veririm abi. 0546 254 91 13.
Evet. Evet. Bu numaradan Emin kardeşimize ulaşabilirsiniz. Yakacık'ta çadır numaramız 129.
129. İlk girişte zaten.
Ağrı malları. Şöyle girişte ben orayı da çekeyim arkadaşlar. Nereden bulabilirsiniz? Telefon çekmez, ulaşamayabilirseniz. Şöyle çekeyim. Dışarıdan size bir çekim alayım arkadaşlar. Şöyle.
Hemen yakın. Kardeşimizin yeri beyaz çadırlı 129 numara Emin kardeşimin yeri. Var mı kardeşim eklemek istediğin, diyeceğim bir şeyler?
Vallahi abi biz müşterilerimizi bekliyoruz. Bas göz üstünde yerleri var.
Evet. İnşallah burada Emin kardeşim her türlü yardımı yapacağını söyledi. Sizler de gelir. Yakacık'tayız. Yavuz abinin ağır mallarına geldik. Yavuz abi, şimdi şu baştan başlayalım abi. Mallarımız kaç kilo gelir? Fiyatları nedir abi? Yavuz abi, şu baştan başlayalım. Bu ne gelir abi? Aşağı yukarı.
Abicim bu tosunumuz 700-750 civarı gelir canlı. Evet.
700-750 gelir. Ne diyoruz abi fiyat olarak?
150 bin lira istiyoruz ama pazarlık payımız var.
150 bin pazarlığımız var.
Evet.
Evet abi, şu malımıza ne dedik abi? Kaç kilo?
O da aynı, arada değişen bir şey yok abi.
Değişen bir şey yok. Burada var. Buna ne dedik abi?
Bu 600-650 civarı gelir.
Ne fiyatımız ne abi bunda?
Bu da 140 falan istiyoruz ama tabii buna da pazarlık payımız var.
140 pazarlığımız var. Burası Ankara Yakacık'ta arkadaşlar. 123 numaralı Ağrı malları.
Gel indiği için zaten belli etmiyor. İşkembe yok, bir şey yok.
Abimiz evet. Gelin. Evet.
Ne varsa bu şekilde yani.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bayağı da
Mallar canlı, hiçbir sorunu, sıkıntısı yok.
kapaklar atmış değil mi abi bunları?
Tabii tabii tabii. Hepsi kapaklı. Hepsi bizim buzalarımızdan olmaz tosun.
Ya siz baktınız, büyüttünüz, Ağrı'dan getirdiniz.
Tabii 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 tabii. Aynen aynen.
İnşallah Ankaralı hemşerilerinize de burada yardımcı olacaksınız. Buna ne dedik abi? Bunun fiyatı nedir abi? Şu 135.
Abi bu da 135 istiyoruz ona.
Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Bu da 550-600 civarı geliyor.
Evet. Evet. Burada var. Bu da onunla aynı emsal mi?
Aynı aynı abi. Aynı.
Aynı.
Arada fazla bir şey oynamaz.
Aynı. Evet abi. En büyüğümüz en öndeydi herhalde.
Evet.
Burada var abi.
Şu var. Şuna bakalım. Düvelerimiz ne fiyatta abi? Düvelerimiz yok değil mi?
Düve yok abi.
Hep tosun.
Yok yok. Evet evet.
Hep tosun. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Hep yok.
Şu yerde yatanımız. Buna ne diyoruz abi?
Abi zaten bu sıra ortalama hepsi aynı ya. Arada pek bir şey oynamıyor.
Aynı değil mi? Çok.
10 kilo, 15 kilo, 5 lira, 10 lira.
Evet, 10-15, 5-10 lira oynar.
Aynen aynen.
Fazla oynamaz diyorsunuz.
Aynen aynen.
Şöyle bir göster.
Zaten bakarsanız zaten bizim mallar hepsi aynı. Birbirine benzer.
Evet, şöyle baktığımız zaman boyları, ebat, aşağı kiloları aynı gözüküyor. Baştaki aladanamız nedir abi? Kaç lira gelir?
O da 700 civarı gelir abi.
700 civarı gelir.
Evet.
Buna fiyatımız ne dedik abi buna?
650-700. Ona da 150 bin lira istiyoruz abi. Pazarlık payımız ona da var.
150 bin lira.
Evet.
Abi sen bir telefon numaranı verebilir misin?
Telefon numarasını alabilir miyim?
0536 260 31 52.
Kim desinler abi? Kime ulaş?
Yavuz.
Yavuz abimize ulaşabilirsiniz. 123 numara Ağrı malları. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yayla malı. Bu mal geçen sene yaylada yayıldı.
Evet.
Özel yani, başka bir hayvanlarla beraber değil. Sadece bu mal tek yayılmış.
Evet. Yavuz abimiz böyle dedi. Telefon numarasını verdik. 123 numara. Arkadaşlar gelirseniz Bakın mallar böyle kapaklara atmış. Her türlü ikramı yardımı yaparız diyorlar. Bu pazarlık sünnettir. Var mı abi?
Tabii tabii, her zaman pazarlık sünnet.
Evet. Var mı abi başka eklemek istediğiniz diyeceğiniz bir şeyler?
Yok abicim, gelen müşterileri her zaman ağırlarız.
Canı sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam abi. İyi seyirler arkadaşlar. Gene Yakacık'tayız. Ziya kardeşimin yanındayım. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldin. Ayağına sağlık.
Hoş bulduk. Bura 126 numara çadır. Baştan mallarımıza bir bakalım mı abi? Fiyatları nedir?
Tabii ki buyurun.
Kaç kilo gelir aşağı yukarı? Şu ne gelir abi? Bu baştan.
Bu canlı 400-420 kilo gelir.
Evet abi.
Fiyatı 115 bin lira pazarlıklı.
Pazarlıklı 115 bin lira dedi.
Tabii. EKC Besi Çiftliği olarak biz hayvanlarımıza arpa kırması, fenli yem veriyoruz.
Evet.
Kesinlikle işkembe yoktur. Yağ çıkmaz. 7-8 yıllık müşterilerimize satıyoruz genelde. Çiftliğimizde 215 hayvandan 33 malımız kaldı.
Evet.
33 malımızı da Ankara'ya getirdik pazara.
Evet.
Yani müşterilerimize sunmak.
Normalde yeriniz Kırıkkale.
Yerimiz Kırıkkale Keskin'de çiftliğimiz.
Evet.
Orada da kesimhanemiz var. Orada da müşterilerimiz kesim yapacak. Bu kalan hayvanlarımızı da Ankara'ya pazara getirdik.
İnşallah, inşallah kardeşim. İnşallah hayırlı olur, satarsınız, satışlarınız olur. Mesela bu ne gelir abi bu düvelerimiz?
Bu canlı 360-370 kilo gelir. Onun fiyatı da 100 bin lira pazarlık.
100 bin lira pazarlıklı.
Tabii.
Burada hep kapakları atmış değil mi abi bu hayvanlarımızın?
Tabii ki. Tabii ki.
Yanında var bir tane. Bu biraz...
Bu çiftliğimizin değerlisi.
Ha.
Kendi ineğimizin buzağısı.
Ay maşallah.
Bu da canlı 380-390 kilo gelir. Fiyatı 110 bin lira pazarlıklı.
110 bin lira pazarlıklı. Ve şöyle baktığım zaman arkadaşlar burada
Bu pazarda en uygun fiyat bizde. Bunun garantisini veriyoruz yani.
aha. Abi sen o zaman bir telefon numarasını paylaş bizimle.
0533 583 1306 telefon numaramız. 0533 583 1306.
Evet, Ziya kardeşim söyledi. İddialı konuştu. Benim malımdan daha ucuz yok.
Abimizin ama bunun da iddiasını veriyorum. Abimizin kanalından gelen müşterilerimize de %10 fiyat indirimi yapacağım.
Hadi, hadi bakalım, duydunuz arkadaşlar. Suat Pazar'da izledik, geldik ve senden ikram bekliyoruz dedim mi Ziya kardeşim %10 daha indirim yapacak.
%10 indirimimiz var.
Teşekkür ederim kardeşim bu arada.
Allah razı olsun abi.
Evet abi, şimdi şu danamız buna ne gelir abi bu düvemiz?
Bu canlı 300 kilo civarında gelir. Bunun fiyatı 80 bin liradan pazarlıklı.
80 bin lira. Yani sen aslında tam emeklilere özel bir kampanya senin burası.
Tabii ki diyorum ya, bu pazarda en uygun fiyat bizde. Bizden mal alamayan başka yerden alamaz.
Evet arkadaşlar, size çekiyorum. Bu arkadaşımız 126 numarada. Kendi besi çiftlikleri de var. Oradan getirmişler. Siyah danamız da geliyor abi. Bu siyahımız.
Bu da 300 kilo civarında gelir canlı. Bunun fiyatı da 80 bin liradan pazarlıklı.
380 bin lira. Şöyle aşağı yukarı Şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın.
O taraf satıldı.
Satıldı. Bu taraf satıldı.
Tabii şu siyahtan öbür taraf, bir de buradan bu taraf satıldı.
Öbür taraf satıldı. Evet.
Sadece bu taraftaki hayvanlarımız var.
Hızlı hızlı olan alır yetişir diyorsun o zaman. Ziya kardeşim daha yeni açıldı.
Tabii ben dün getirdim. Bizim müşterilerimiz sabit müşteri olduğu için hani kesip de beğenen, geçen seneden memnun kalan arkadaşlarımız geldiği için hemen ben çadırı kurdum, hayvanları indirdim.
Evet.
WhatsApp'tan paylaştım. Çoğu geldi, kurbanlığını seçti, aldı.
Evet.
Bugün de gelecek arkadaşlarımız var.
Ben o zaman bunu hızlı yayınlayayım. En azından gelen boş gitmesin. Bizim kanalı izledik geldik, sen sattım diyeceksin şimdi kardeş.
<laughs> Tabii ki.
Ben o zaman hızlı bir yayın yapacağım arkadaşlar. Bu sefer direkt eve gidip sonra bir daha çıkacağım arkadaşlar. Sizin için özel, geç kalmamanız için inşallah.
Yani.
Ziya kardeşim iddialı konuştu. Uygun dedi fiyatlar. Abi bir tane arkadaşlar Ziya kardeşimizin malları burada görüyorsunuz. Daha da gelmeye geliyor. Çadırlar kurbanlıklarla doluyor. Yakacık açıldı arkadaşlar. Ziya kardeşim başka var mı eklemek istediğin diyeceğim bir şeyler?
Ya gelecek olan müşterilerimizi bekleriz. Hayvan alıp almamaları önemli değil. Bir çayımızı içsinler. Hayvanlarımızın kalitesine baksınlar. Bizden hayvan alan müşterilere kesinlikle memnun kalır. Seneye hiçbir tarafa gitmeden tekrar bize gelirler. Çünkü bizim hayvanlarımızda yağ çıkmaz.
Evet.
Arpa besi, fenliyemi açık besi olduğu için yağ çıkmaz. Çoğu müşterimiz geçen sene dedi ki işkembenin üzerindeki yağı artık böyle bıçakla almaya başladık.
Yani onu yağ aradık diyorlar yani kurbanda.
Bunun da garantisini veriyoruz. Bizim hayvanlarımızdan yağ çıkmaz.
İnşallah, inşallah. Abimizin numarasını verdik. İnşallah ararsınız, gelip görürsünüz diyor. Bakın ben sadece fiyat araştırması yapıyorum arkadaşlar. Gelip görmeniz, bütün çadırlarımız yavaş yavaş kuruluyor. Ziya kardeşimin numarasını da verdik. 126 numarada. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Tamam.